Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bu oyunu oynayacağız. Ne bileyim ben. <laughs> Bu ne oğlum? Bunun adı neydi? Plague I N C. Böyle bir oyun. Hastalık yayma oyunu arkadaşlar. Bunu oynayacağız. Bir dakika. Evet. Devam edelim. Kolay olsun. Daha yeni başladım çünkü. Dur lan, yedi. Heh. Şimdi hastalığımızın adı Anam. Anam hastalığı. Tamam, başla. Arkadaşlar çok değişik bir oyun. İlk yüklediğimde bir oynadım ama kazanmak için mutlaka hastalığını geliştir ve tüm dünyada bulaştı. İnsan ne? Salgını geliştirerek bir... <gasps> Manyak bunlar. Dur şuradan nereye başlasam? Türkiye var arkadaşlar. Türkiye'den başlatmayacağım ama. Çünkü Türkiye çok küçük bir ülke olduğu için onu alamam. Ama şurayı alabilirim mesela, Avustralya'yı. Anam, Avustralya. Wihi. Aha, bir hastalık oldu. Hmm. Aha bak, başladı başladı. Neresi bu? Hızlan hızlan hızlan. Pamuk kıtlığı çıplaklıkta artışa sebep oluyor. Ne? İpucu turuncu D N A boncukları D N A puanı. Tamam, okey okey. Alırız. Türkiye'ye gideyim bakayım, Türkiye. Anam için tedavi hazırlanıyormuş bak. Ha, şunu bir arttıralım ya. Yani sıkıntı yok. yedi yüz on D N A puanımız var. Havadan bulaşmaz. Buradan geliş bulaştıralım. Hmm, tamam. Güzel. Avustralya gebereceksiniz. Vay be. Gerçekten ne olur daha gerçek hayatta. Bundan kişiden Avustralya için büyük bir kadar. Tamam. Belirtiler. İki tane D N A puanı. Bu ne ya? Ya fakir kaldım. Genellikle buradan çıkacağı için buraya yaklaşık duruyorum.
Geliştiririz koçum. Ama geliştiremiyoruz. Yazıklar olsun. Ya abicim neden geliştiriyorsunuz? Ben bir D N A puanı alayım da görürsünüz. Ağzınıza tüküreceğim sizin. Ama ilk dört boyutlu film yayınlanmış. Vay be. Tüm dünyadaki haberleri de veriyor bu. Mesela meyve sıkacağı. Robotik meyve sıkacağı ne ya? Sıkacağı. Bro. Demek ki şeyi alamıyoruz. Geliştiremedin değil mi Avustralya? Tamam, yavaşlatan ilaç bulmasınlar da. Etkiyi. Gerçi buldular. Afrika hayvanları şey yapacağım ya. Bir dakika bir dakika. Ne? Utahlı adam hatayla kendine dava açtı. Dava Allah tövbe tövbe. Allah'ım sen akıl fikir ver ya Rabbim. Geçen gün Çin'de başlattıydım. Tam şurada böyle Rusya'dan mı başlasam mı? Ana hiç Rusya'yı denemedim ya. Biliyorum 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 okey. Avustralya. yüz kırk altı tane hastalıklı oldu. Ölü yok. Ölü ölü ölü. Şu D N A puanlarım bir gelişsin de. Aha, Madagaskar. Angola. Güney Afrika. Zimbabwe. Doğu Afrika. Antarktika, Doğu Afrika. Geliştireyim. Bak şimdi şey oldum. Havadan bulaşsın çocuğum. Havadan havadan. Havadan havadan. on iki, on dört. Bundan geliştir. Tamam, sudan da girsin. Sudan, sudan, sudan. Sudan, sudan, sudan. Türkiye. Türkiye'de hiç yok. Türkiye tabi olaydan haberi yok. Avustralya ölüyorsun. Gidiyorsun. Gidiyorsun. Bu ne? Filipinler. Endonezya. Ama Kore büyük bir deprem yaşamış. Ay ne kadar korkunç.
İşsizlik belirtisi mutasyonu. Tövbe tövbe tövbe. Avustralya tıt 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 oluyor şu anda. Alarm veriyorlar Avustralya. Tövbe tövbe tövbe. Lan dünya değil Avustralya. Ha. Lan. yirmi üç milyon kişi yarışıyormuş Avustralya'da. Bin yoktur. Oha oğlum daha çok var ya. Dur bakayım şu Çin'in nüfusu kaçmış. Bismillah bismillah. Oğlum dünyada yedi milyon insan var. bir milyonu bunlar oluşturuyor lan. Çok saçma. Bu kadar büyük bir ülke. Dünya en büyük yüz ölçümü olarak en büyük ülkelerinden birisi. Keşke A B D'ye salaydım. Orta Amerika neresi? Doğu Afrika, Orta Amerika, Orta Amerika nere? Orta Amerika. Aa! Lan Orta Amerika. Vay ağzına tüküreyim. Ay anam. Ben buradan çıkanları da topladım. Oradan çıkanları da topladım. Şimdi. Aha çıktı. Gangnam Style tekrardan yazılmış. Uhu. Arjantin'e ne kadar saçma. Arjantin'e tsunami vurmuş. Arjantin nerede? Buraya bak. Evet. Hayır, buraya tsunami vurmuş. Oğlum hastalıklılar. Lan Avustralya'dan çıkanlar hastalık bulaştırıyor. Şu an yavaş yavaş bulaşmaya başladılar. elli bin kişi. Adamsınız oğlum. Yayılma belirtileri. Sudan gelirsin. Oğlum, dur. Heh. Sivrisinek, sivrisinek. Geliştir. Ana! La Yeni Gine. Ana Papua Yeni Gine. Papua Yeni Gine. Hmm. Tamam. Anam. Anam anam garip anam. Oğlum Endonezya tövbe tövbe. Çin. Çin'e de bulaşmaya başladı. Adamsınız. Hadi git. Buraya da bulaştı. Aha Filipinlere de bulaştı. Dünya geliştiren. Bulaşın bulaşın çocuklarım bulaşın. Bak kırmızılar hastalıklı kişilerden gidiyor. Bismillah bismillah.
Dünyada bir milyon hastalıklı kişi var. En fazla Avustralya'da var lan. elli milyonun bir milyonu hastalıktaki. Dur bakayım. Oha, doksan, yüzde yedisi hastalıklı. Yavaş gelin çocuklar. Bismillah, bismillah, bismillah. Anam. Anam, anam, garip anam. Aha, Amerika'da da bulaştı. Rusya'da var mı? Yok. Olsun olsun. Bak çok güzel değil mi? Anam bu. Bunun adı anam. Oğlum buralarda başlamış mı lan? Hindistan'da bile başlamış oğlum. Ama şu an Avustralya'yı öldürüyorum. Yok edeceğim Avustralya'yı. Orta Amerika'da ölmeye başladı. yirmi milyon mu? Oğlum Avustralya'dan daha fazla yayıldı buraya. Birkaç milyon, sekiz on milyon daha önde. Oha. Anemi belirtisi mutasyona uğradı. Hmm, çok güzel. Uf, şunlara bak, on yedi kişi, yüzde on yedi sağlıklı kalmış. Orta Amerika. Ooo. Dıt dıt dıt. Orta Amerika'yı öldürdüm, o belli de. Avustralya hükümeti normal sağlık kontrolü yaparken bir doktor yeni bir hastalık buldu ve anam olarak adlandırdı. Aferin, güzel tahminde bulmuş. Şu yayılmaları, şunu geliştirelim. Kemirgenlerden biraz bulaşsın. Ama Avustralya'da da çıktı. Ama Rus, Avustralya diyorum, Rusya. Rusya. Avustralya gitti. Avustralya geberdi Avustralya. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. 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 Ya Bismillah. Geliştir, geliştir, geliştir. Geliş. Tüm D N A puanımı harcayacağım. Sonra oyunu kaydedeceğim. Sonra da videoyu bitireceğim.
Tam şu an en fazla geliştirdim. Çok geliştirdim. Oğlum Arjantin. Onun nikahı. Türkiye'de var mı? Türkiye'de yok. Oha. Oha. Afrika'da çıkıyor hep. Tövbe tövbe. Kazakistan ne alaka? Ağzına tüküreyim. Vay be. Amerika'ya bakayım. yüzde doksan dokuzu daha sağlıklı. Alıyorum. Çin'i de alıyorum. Çin'i. Yavaş yavaş. Ha Çin. yüzde sekiz hast- hastalıksız insan kalmış. Şu Çin'i de alalım da. Aa, almışız. O zaman burada kaydedelim. Şimdi videoyu bitireceğim. Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Aşağıdan kanalıma abone olabilirsiniz, likelayabilirsiniz veya yorum yazıp bana önerilerde bulunabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.